Kızım kula yürek Bu ola edim yok edi hanım. Allah'ım ve şükürler bilsin. Ustum bütün yok benim kemanım. Öyle karan bu ola edim mi? Kalkat çöğür bazen etim mi? hiç asla yetim mi? Zarar değil mi? Zarar değil mi? Uğayardım arzu ular Ertan neyler bu işin bilmem bazen çıkıyor evde Zarar veriyen yani bir zangara yetim. Yetimler boyunca bir ki Yetim kona diye oğur tüsük. Dünya oğlardan ket yapman bizi. Zarar veriyen yani bir zangara yetim. Yetimliğin günahım ya. Öyle böyle bir varman gaha. Yetimlerden çıkalı daha zarar veriyen yani bir zangara yetim. aloia shukrlar bo'lsin g'anmga ham tilayman tola ishoninglar toh baxtim zarar bergan bo'lsa qiynalar u yetim vujudim allohmdan ko'p dir umidim ertangi yosh kelajak uchun zarar bergan bo'lsai qiynamanglartam rizqim bordir nasibam dünya kez kezadı zarar veren bu sabır Allah yazdı, ben esa yazdım. Hala maşhur bular bu sözüm. Kursun hem yüzüm zarar verdiğim bu sabır etti. Adli yıkarım sahibi durmam. Yakşılık neyim yöne Sözüm hatalı, oldu,